Şimdi böbreklerde 3 ana kısmın olduğunu görüyoruz. Kabuk, öz, havuzcuk. Yani korteks, medulla ve pelvis dediğimiz kısımlar. Tabi böbreğe gelen bir böbrek atar damarı var. Böbrekten çıkan bir böbrek toplar damarı mevcut. Böbrek atar damarına baktığımızda evet, oksijen açısından zengin kanı getiriyor ama burada süzülmesi gereken maddeler var aynı zamanda. Bu maddeleri de buraya getirmiş oluyor ki bu maddeler buradan süzülüp atılacaklar. Böbrek toplar damarı da tekrardan süzülmüş kanı tekrardan vücuda alt ana toplar damarla vücuda kazandıracağız. Bakın şu öz bölgesi, yani medulla dediğimiz kısımda Malpighi piramitleri dediğimiz yapılar var. Tabi bunların ne olduğunu şimdi birazdan göreceğiz. Yine üreteri burada görüyoruz. Buradan nereye açılıyoruz? İdrar kesesine. Oradan da üretra ile idrarı dışarı çıkarmış olacağız. Tabii ki buradaki en temel amaç böbreklerde nedir? İdrar oluşumu. Bu idrar havuzcuğa döküldüğü anda artık idrardır. Yani buradan itibaren üretere geçer. Oradan idrar kesesine geçer ve dışarıya doğru yol alır. Yetişkin bir insanın her bir böbreğinde yaklaşık 1 milyon nefron var. Nefronun ne olduğunu konuşacağız. Burada göremiyoruz tabii şu anda. Dakikada yaklaşık 1100 mililitre kan böbreklerden geçiyormuş. Tabii şuna çok dikkat etmemiz lazım. Böbrek atar damarıyla günde böbreğe yaklaşık 1600 litre kan geliyor. İnanılmaz bir sayı ve süzüntü dediğimiz bir şey oluşacak. 180 litre süzüntü oluşuyor. Şimdi birazdan göreceğiz. Ve sadece yaklaşık 1,5 litrelik idrar çıkartıyoruz. Yani bu süzme işinin ne kadar itinalı, ne kadar incelikli yapıldığını bu sayılardan da görebiliyoruz.